Günaydın. Saat yedi buçuk. yedi kırk. Aynen beş dakika sonra arası gönderiyorum. Beslenme kutusunu artık bunu yapıyorum. Bu geniş olduğu için tost yaptım. Kraker koydum. Süt dilimi, meyve suyu, suyunu koydum. Şimdi dişlerini fırçalıyor. Of, sabahları hava öyle bir serin oluyor ki üstüme bir şeyler geçiriyorum illaki. Bismillah. Gördüğünüz gibi her yer daha karanlık. Sil güzelce ellerini kurula. Tüm gece yorganına e, yemek bir şeyler atıştırırken yorgan yüzüne ve yorgana su, su ıslak bir şey geçirmiş. Yorganı dünden yıkadım. Kuruttum. Nevresim yüzü takmadım. Gece üşümüş. Yine pik örttüm üstüne ama. Gece üşüdün mü aşkım? Üşüdün mü?
Üstüm açık kalmış. Bana bakamaz.
Üstü baban geldi, ben bakmadım vallahi.
Ben şöyle yatıyorum. Bir kalktım şeyde orta gecede bir baktım.
Yatma yatma. Üşümüşsün. Tamam hadi gel.
Şu yorganı da ben
Ee, işte demek ki demek ki annenin emeğinin kıymetini bilecekmişsin. Üstüne nevresim dün geçirmedim diye nevresimsiz ince oluyor yorgan. Kalk hadi. Şu saçların artık kesilmesi lazım. Hadi bebeğim. iki dakika var hadi. Şu gece lambanın fişini çeker misin?
Pam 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 barbara pam.
Gel bakalım çocuğum. İki dakika arasında hemen çok fark ediyor. Şimdi hava aydınlanacak. Dün Yusuf'un midesi çok kötüydü. Gene göbeğim düştü galiba diyor. Dur bakalım. Tost yaptım sana aşkım. Heh. Normal ekmekten tost sevmiyor. O yüzden tost ekmeği almıştık ona alışverişte. Onunla daha ince güzel oluyormuş. Ay dur, önce şapkanı geçirelim. Hı. Al bakalım güzelim. Kenarını düzelt aşkım. Elimde şey var, telefondur. Akıllı oğlum. Paşa oğlum. Can oğlum. Kuş oğlum. O çiçeğin kulağını anne sever. Kocaman oldun, Allah esirgesin Aras ya. Vallahi billahi. Heh. Oy güzellik. Gel önünü de kapatalım canım. Çantanı da kapatalım. Aman suyunu koymayı unutmuşum.
Kapat fermuarını, ta boğazına kadar kapat. Kalın giydiriyorum ama öğlene doğru sıcak olunca da terliyor bu sefer.
Anne tamam.
Hı?
Tamam.
Neyi takayım? Getir. Gel gel. Gel çocuğum. Şu ipi de aşağıya kadar çekmişsin. Niye öyle oldu? Hı. Sıcak oluyor değil mi kapşonunu geçirince? Peç, peçete koymuştum burnuna. Al.
Yok istemiyorum, istemiyorum.
Dün noodle'la doydun mu? Bir tane cebinde olsun.
İstemiyorum peşte.
Dün noodle'la doydun mu?
Hı hı.
Hı. Gel. Ayakkabını da giydireyim. Gel. Gel, Allah seni açık versin aşkım. Rabbim seni korusun. Gel. Hoşça kal. Bay bay canım. Dikkat et ablacığım. Banyoya geçtim de şu nevresimlerimi atayım. Onlar sabah sabah yıkansın ki bütün gün hava güneşli olursa terasa sereceğim. Çünkü geniş ya bunlar. Askıda zor kurutuyorum. Şimdi sabah sabah sobada yanmadığı için normalde oda kapısına asıyorum. Ama soba yanmayınca da kurutamıyorum. Bunlar yıkana dursun. Ben herhalde biraz geri yatarım. Biraz sanki başım ağrıyor gibi. Düne göre keyfim biraz daha iyi, merak etmeyin. Dün çok keyifsizdim ciddi anlamda. Sonra oturdum dua ettim. Dedim ki Rabbim her şer gözükende bir hayır vardır. Belki de sezonda daha uygun, daha güzel şeyler bulacağım. Kıyafet olarak, satabileceğim ürün olarak.
Rabbim ne eylemişse güzel eylemiştir dedim. Evet. Ay. Bunu bir buçuk saate koyacağım. Ben de biraz yatarım. Saat dokuz on gibi. Onu bulmaz bile. dokuz dokuz buçuk gibi uyanırım geri. Çünkü Yusuf da yatıyor. Tabii genelde geri yatamıyorum çünkü uykum bölünüyor. Yani uyanıyorum arasında okuluna. Sonra geri yat-, yatağa girince de hemen uykum gelmiyor. Dönüp, dönüp duruyorum. Neyse. Gideyim. Başımı koyayım belki. Uyurum bir saat. Çok karanlık, daha yapacak bir şey yok. Hava güzel değil mi?
Hava çok güzel abi. Şu camları aç aşkım, içeri hava alsın.
Camları açacağım canım. Perdeleri de açayım.
Aç. Sobayı içeri atalım.
Tutuşturmayacak mısın?
Hayır hayır, hiç tutuşmuyor. Ne tarafı? Bebeğim ben gidiyorum.
İyi tamam. Bir saatliğine. Tamam canım benim.
Hemen gideyim de geleyim ya.
Tamam bebeğim. Hadi dikkat et. Ekmek unutma aşkım. Ekmek unutma. Ben de bir şey yemedim. Seni bekliyorum. İkinciye günaydın. Ne yapıyorum? Çamaşır topluyorum. Kirli topluyorum. Şu temiz. Şunlar kirli. Saçımı sabah sabah niye Leyla gibi açtım? Çünkü akşamdan kurutmamıştım. Duş aldım. Bu alışkanlığını, bu kurutma alışkanlığını artık edinsem çok iyi olacak. Gerekiyor çünkü. Oh, çok şükür düne göre mental olarak çok çok daha iyi hissediyorum. Sabah da söylemiştim size. Biraz uyudum. Uyumak da iyi geldi. Aslında bugün dükkana gidecektik. Annemle orada kahvaltı, annem de kendi restoranını temizleyecekti. Çünkü artık müşteriler arıyorlar. Gelecek olan müşterileri var. Hani ne zaman bitecek temizlik, biz de mantı yemeye gelmek istiyoruz diye o, buranın yer, burada yaşayan oturmuş <laughs> müşterileri var annemin yıllardır. Tülay Hanımlar. Onları alacak ya yarın ya öbürsü gün. O yüzden bugün temizlik yapacaktı restorantında. Biz aslında sözleşmedik. Sadece şöyle bir e, sohbet arasında şey geçti. Kahvaltıyı annemin restorantında yaparız. E, Yusuf da işte berberini açar. Ben de soyunma kabinimin perdesini dikerim diye. Sonra ne oldu gelin görün. Öyle güzel uyumuşum, öyle güzel uyumuşum ki. Hatta uyuyakalmışım. Ben telefonumu geceden sessizde bırakıyorum. Çünkü ne bileyim bildiri geliyor, mesaj geliyor, uykum bölünüyor. Ya da işte Yusuf uyanıyor falan. Ondan ötürü annem de sabah mesaj atmış, aramış iki kere, endişelenmiş cevap alamayınca Yusuf'u aradı. Yusuf'un telefon sesiyle uyandık. Şimdi o spora gitti. Sporunu yapsın, gelsin bir güzel. Ben de şu şey arıyorum da, nevresim yüzü arıyorum da arasın yorganına.
Gece üşümüş çünkü yorgan yüzü olmadığı için. Yusuf sporu yapıp gelecek. Ondan sonra gün içerisindeki işlerimize dağılacağız. A T M'ye gitmemiz lazım. Bugün hava çok güzel. Dünden planlamıştık belki böyle şey yaparız diye. Sahile gideriz diye. Böyle vücudumuz birazcık demir, demir alsın. Kemiklerimiz güneş alsın diye. Yusuf'la. Dükkana müşterisi olursa dükkana geçer. Ben dükkana ayaküstü yine de uğrayacağım çünkü e, yüklemelerim var. Yusuf dün bana dedi ki, hayatım zaten yazın o kadar fazla mal seçeceksin, o kadar fazla dükkanda olacaksın ki zamanımız kalmayacak. Yani böyle evde zaman geçirmeye, dinlenmeye, uyumaya çok fazla vaktimiz olmayacak. Yazın çok fazla çalışacağız. İstesen de olmayacak. O yüzden iyi değerlendir. Şimdi stres yapma. Ee, elbette ki su akar yolunu bulur. Her şey bulunur. Daha sezona yukarı aşağı ne kadar var? Ocak, Şubat. Mart'ta ufak tefek artık işler başladı diyelim ki normalde geçen sene Haziran'da başlamıştı. Çok geç başladı turizm. Oteller geç açıldı, turistler geç geldi falan. İki, iki buçuk ay yukarı aşağı daha hazırlık sürecime zaman var. Yusuf öyle deyince ben de birazcık rahatladım kafa olarak. Dedim ki evet, acele etmeyeyim. Zamlı gelecekse bile alacağım ürünü, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kendimi yıpratmayayım. Ha bu da demek değil ki iki ay boyunca boş geçireceğim günleri. Yok, gene ufak tefek işte manken eksiklerime bakacağım. Mallara bakmaya devam edeceğim. İnternet üzerinden e, araştırmalarımı yapacağım. Ama yoğunlukta kendimi birazcık kendimle, dinlenmeyle, evle, çocukla odaklamak istiyorum. Tamam. Aras kuzunun yorganını da hallettik. Rengarenk benim yorgan yüzümü taktık. Olsun. En azından üşümez pamuk olduğu için. Bunun kumaşı da güzel sık örülmüş. Yatak odayı toparlayalım. Salona, mutfağa geçelim. Günlerden bugün Perşembe dört Ocak. Vay be. Ocağın ilk haftasını neredeyse devireceğiz. Bitecek yani. Tabii ki battaniyenin üstünde uyuduğumuz için battaniye her sabah yamuluyor. Öyle söyleyeyim size. Sobayı yak git dedim Yusuf'a. Yusuf dedi ki hava çok güzel, çok güneşli. Ee, hiç gerek yok dedim.
Evet. Kahvaltı zaten yapamam. Ekmek yok. Yusuf'u da bekleyeceğim kahvaltı için. Bir kahve yapalım. Bir gözümüz açılsın. Elektrik yok bu arada. Tabii ki mesaj gelmiş. Ee, çalışma var diye. Saçım da bir yandan kurusun. Sanki böyle koyu karamele benzemeye başladı. Ha? Siyahlıktan çıktı. Zaten kumral bir saç rengim var. Ah, nefes nefese yine kaldım. Nasılsınız? Dün moralinizi bozdum değil mi? Böyle modsuz modsuz konuştum. Oluyor böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Ama neyi anladım biliyor musunuz? Bir anda yaşadığım moral bozukluğuyla o esnada zannediyorsun ki hep böyle gidecek. Hep böyle mutsuz olacaksın. Hep böyle isteksiz olacaksın. Elim kalkmıyordu. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Ee, ki eminim bu konuda yalnız değilim. Dönem dönem birçoğumuzda bu psikolojik böyle bir şey yaşanılıyor. Yani aslında e, bedeni yöneten beyin. Geçen Melek'le çok güzel bir sohbet ettik. Biz hep diyorum ya bir araya gelince filozof gibi konuşuruz. Nigar'cığım diyor komutu zaten vücuda, e, eklemlere, kaslara, ele ayağa veren beyindir. Beyin çok önemli. Beyin dediğimiz şey psikolojiden geçiyor. Ve çok sağlam durmak zorundayız. Evet bir gün mutsuzuz diye zannediyoruz ki her gün öyle olacak. Öyle bir şey yok. Bak dün öyleydi. Kendimi böyle dinlendirmeye çektim. Bugün çok daha iyi uyandım. Çok daha keyifliydim. Çok daha motiveydim. Kalkayım dedim şu evimi falan bir toparlayayım. Aslında bugün temizlik yapmaya motiveydim. Ee, ama e, şey yok. Elektrik yok. Temizlik dediğimde işte günlük rutin ama evi falan bir süpürecektim. Olsun, sağlık olsun. Televizyon zaten çalışmıyor. Aslında en güzeli televizyon açtığımız gün e, böyle mutlaka bir program bir şeye gözüm ilişiyor. Takılı kalıyorum. Ondan sonra işlerim aksıyor. Yatak odasını şimdi toparlıyoruz. Salona geçiyoruz. E, keyfimizi Rabbim bozmasın. Bugün inşallah böyle gitsin. Size çok güzel bir gün diliyorum. Çok güzel bir sabah diliyorum. Tekrar hoş geldiniz. İyi seyirler canlarım benim. Çocuğuma kaç gündür söz verdim. Puzzle'a daha başlayamadık. Bunu onun odasına götüreyim de. Şurayı da bir kapatalım. Heh. Aras'cığımın perdelerini açalım.
Allah'tan ki nevresimlerim sabah çalıştırmışım çamaşır makinesini. Sıkmışlar bir güzel ama tabii birazcık buruşmuşlar. Çünkü biraz fazla makinede bekledi. Genelde bunu bu köşeye koymaya çalışıyorum ki ayak altında olmasın. Gece geri çıkarıyoruz. Bunu da şarja taktım da bendeki şeye bakar mısınız? Şarj yok, şey elektrik yok. Şöyle koyalım. Burasının odasını bitirelim. Hı. Lavabomu yıkadım, aynamı sildim. Ondan sonra banyomun penceresini açtım. Havalansın içerisi. Ya tüm gün bulut, güneşli olur dedim, bulutlar geliyor. Neyse, parçalı bulut inşallah ara ara geçer. Ee, çamaşırlarımı çıkardım, nevresimlerimi, ama dediğim gibi bayağı buruşmuşlar, bakar mısınız? Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şu halı örtüsünü, üstü bayağı bir kırıntı şey var. Bunu dağılmadan sağa sola bunu bir toplayalım. Elektrik geldiğinde de evi süpürürüz. Bunu silkeleyip sereriz. Bunlar yıkanmıştı geçen hafta, temizler. Sadece üzerinde işte fıstık falan yenildi. Geçen kayınpederim geldi. Hangi akşamdı? Dün akşam dün. Dün akşam kayınpederim geldi. Kabuklu tuzlu fıstık getirmiş. Oturduk onu yedik çayla. Görüyor musunuz? Her yer fıstık oldu. O yüzden bugün aslında elektrik süpürgesini çalıştırmam şarttı. Koltuk örtülerimden çok çok memnunum. Gerçekten çok çok memnunum. Çok kullanışlı oluyor. Çalışma varmış elektrik, o yüzden yok. Gel bakalım güzellik. Bir elimle de iş yapmak beni yoruyor gerçekten. Sizi tripod, tripoda koyup çalışmak inan daha kolay geliyor. Buranın lastiğini de düzeltelim. Buraya kimse oturmadı aslında ama. Bu köşeye genelde ben oturuyorum. Şurada e, prizim var. Şurada şarjı takıyorum telefonu. Bazen montaj yapacağım zaman şarjım olmuyor. Bu köşeye oturuyorum. Çayımı kahvemi alıyorum. Ay, yine nefes nefese kalan bir ben.
Buranın da güneşliklerini açtım. Tabii ki e, yatak odasında bunlar şu anda kalabalık gibi gözüküyor ama yani onlara bir çare düşünmem lazım ve güneş almayan bir yere koymam lazım onları. Ne kadar olmasa neticede kumaş bozulsun istemem. Burası tamam. Yemek alanımı temizledim, sildim, yerleştirdim. Ondan sonra daha tezgahıma geçmedim ama tezgahımda da pek bir şey yok, öyle söyleyeyim size. Sadece şey yapacağım, çamaşır suyuyla sileceğim. Bu, bu arada çok kullanışlı bir ürün. Bunu da tavsiye ediyorum. Ve takıyorsunuz, şarjı telefonunuza koyuyorsunuz. Çok kolay oluyor. Tezgah üstü ol-, olamayabiliyor bazen. Mesela şurada benim yatak odamda buraya takıyorum ya. Buraya takınca telefon düşmüyor. Yani yere koymak zorunda kalmıyorum. Bunu göz önüne koyayım. Giderken götüreceğim çünkü. Tezgahımızı bir çamaşır suyuyla temizleyelim. Siz önce bir tripodumuzu alalım değil mi? Kepçe ne yapıyor acaba? Kepçe oradaki molozları kaldırıyor. Güneş insanın içini açıyor. Valla dışarı atasın geliyor kendine. Küçük bir lokma vardı, ağzıma attım. Çünkü midem bayılacak. Saat tam on iki. Yusuf saat bir gibi gelse kahvaltı geç olacak. Gerçi o kısmında değilim. Zaten hani alıştım yani kahvaltıyı geç yapmaya, öğlen saatine kadar e, kahveyle falan idare etmeye. Üzerimdeki siyah inşallah leke olmaz. Çamaşır suyu çünkü. Sen çok dikkatli çalışıyorsun ama fark edemiyorsun. Şöyle uzaktan uzaktan. Bunu birazcık böyle bekleteceğim. Dezenfekte olsun. Ocağımı dün sildim. Dün kimle konuşuyordum? Ha, Aya aradı. Aya'yla konuşuyorduk. Onunla sohbet ederken dedim hadi ocağımı da sileyim. Pek modum yoktu. O da öyle durumlarda Hızır gibi yetişiyor. Sanki içimi okuyormuş gibi. Ve çok eğlenceli bir kız arkadaşım. Yılbaşında görmüştünüz Aya'yı da. Hani izlememiş olanlara dipnot geçeyim. Çok eğlenceli bir kız. Yani böyle hemen anlıyor modun düşük olduğunu. Enerjisi zaten e, maksimumlarda iyice tavan yapıyor. E, ondan sonra <laughs> diyor sizin sobayı özledim vallahi diyor. Klimayla ısınmaya çalışıyoruz buz gibi. Bir de diyor pikenin altındayız diyor. Canım benim, selam olsun buradan izlerse.
Sanki biri geliyor gibi geldi de bana. Evet. Burayı böyle bekletiyoruz. Sonra burayı durulayacağız, sileceğiz. Ocağımı zaten dün temizlemiştim. Orada bir şey, bir işimiz yok. Yemek alanımı bu sabah sildim. Gidelim sizinle e, çamaşırları serelim ama benim bu arada şarjım da yok biliyor musunuz? Bu e, powerbank'i Yusuf her zaman bana tembihliyor. Diyor ki Nigar doldur. Kenarda dursun. Bizim bu aralar zaten böyle e, özellikle kış aylarında çok sık elektrik kesintisi yaşıyoruz. E, onarım yapıyoruz falan diye mesaj gelmiş sabah. Ondan dolayı çekim de yapıyorum ya. Şu diğer iPhone'un şarjını Yusuf acaba diğer ikinci iPhone'u bıraktı mı? Eğer bıraktıysa ikinci çekimi o telefondan yaparım. Burada şarjım yok çünkü bu videoyu da <clears throat> o yüzden uzatmasam daha iyi olacak. Burada kapatayım. Ee, şarjımı boşa bitirmiş olmayayım. Kaçta elektriğin geleceğini bilmiyorum çünkü. Sizleri öpüyorum, seviyorum. Kendinize iyi bakın. İkinci vlogda inşallah görüşürüz. Bay bay.